Kartları eşleştirme. Orman hayvanları. Şimdi kartları tek tek açarak birbirinin eşi olan resimleri bulalım. Harika! Başardın. Başka birini dene. Mükemmel! Tebrikler. Hadi yumurtayı çatlatalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Yeni çıkartman çok güzel. Yeni çıkartmanı oyunun bittikten sonra çıkartma albümüne yapıştırabilirsin. Başka birini dene. Harika. Çok iyi gidiyorsun. Tebrikler. Başka birini dene. Mükemmel. Muhteşem. Harikasın. Hadi yumurtayı çatlatalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Wow! Yeni çıkartmanı oyunun bittikten sonra çıkartma albümüne yapıştırabilirsin. Başka birini dene. Harika. Harika. Tebrikler. Başka birini dene. Başka birini dene. Harika. Başka birini dene. Mükemmel. Başka birini dene. Harika. Başka birini dene. Çok iyi gidiyorsun. Harika. Harikasın.
Hadi yumurtayı çatlatalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Yeni çıkartman çok güzel. Yeni çıkartmanı oyunun bittikten sonra çıkartma albümüne yapıştırabilirsin. Başka birini dene. Çok iyi gidiyorsun. Başka birini dene. Başka birini dene. Başka birini dene. Başka birini dene. Mükemmel. Başka birini dene. Muhteşem. Çok iyi gidiyorsun. Muhteşem. Tebrikler. Hadi yumurtayı çatlatalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Bu çok güzel. Tebrikler. Yeni çıkartmanı oyunun bittikten sonra çıkartma albümüne yapıştırabilirsin.